Çok önemli bir başka e, nokta. Cumhuriyet Halk Partisi ile Atatürk ve Atatürkçülük ayrılamaz. Hani bazen söyleniyor ya, Cumhuriyet Halk Partisi e, bu yörüngeden ayrıldı, e, savruluyor son zamanlarda, böyle bir e, da bir yaklaşım tarzı var.
Artık Kemalist değil.
Şimdi bunu da ikiye ayırmak lazım. Bir kere seçmen tabanında ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin teşkilatlarında ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne de gönülden destekleyen e, gruplar açısından böyle bir şey kesinlikle mümkün olamaz. Yani bu şu, şu anlama gelir. E, birkaç örnek vereyim size. E, hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürkçülüğünden ayrılması, e, ne bileyim ben, e, Milli Nizam Partisi'nin e, İslam'la ilişkisinden soğuması gibi bir şey.
İslamsızlaşma, yani İslam karşıtı olması.
Mesela. Karşıtı değilse de en azından mesafe, hani mesafe koyun. Hani bazen diyorlar ya, aranıza mesafe koyun. Yani nasıl koysunlar? Yani böyle bir şey mümkün olamaz. Çünkü zaten o partiyi oluşturan, ortaya çıkaran, ayakta tutan yüz yıllık bir partiyi nasıl ayakta tutabilirsiniz? Ya bu başka türlü nasıl olabilir?
Bu ikinci motif.
Bu ikinci motif budur. Bu değişmez. Ha şu olabilir. Konjonktür gereği e, iktidara geçebilmek ve daha geniş bir seçmen kitlesinden daha geniş bir destek alabilmek e, ümidiyle şöyle diyebilir.
Mesela, mesela ne zamanlar oldu?
O zaman şöyle hani e, ne derler, hani köprüyü geçinceye kadar. Başka türlü şeyler söyleyebilirsiniz.
Hangi zamanlar oldu?
Hatta seçmen tabanı e, parti önderliğinin bu türden yaklaşımlarını gönülden benimsemese de iktidara giden yolda bunu bir taktik olarak olduğunu düşünerek bir süre, bir süre için e, buna katlanabilir.
Ve hoşgörü. Misali var mı geçmişten?
Ve bugün olan şey aslında budur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün e, ne diyelim e, işte muhafazakar kesime açılma, e, H D P ile olan ilişkisini düzenleme, İYİ Parti ile olan ilişkisinde yakınlaşma ve diğer partilerle hep birlikte davranabilme retoriğini ortaya çıkaran ana hat bundan ibarettir. Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni normal koşullar altında bugün de yarın da bunu kalben destekleyebilecek bir seçmen değildir.